iki bin elli yılında YouTuber'lar iki yüz liraya video çekiyor. Röportaj adam. Hmm. Hadi bakalım.
İnternette izlenme rekorları kırıyor. Röportaj adam olarak tanınan Mahsun Karaca bu kez gerçekten şov habere konuştu.
Biz yeşili seviyoruz, doğayı seviyoruz.
Mahsun Karaca'yı biliyorsunuz.
El patron reklamımız olur dedim.
İnsanlarla uğraşmak çok zor ya.
Siyasi görüşümüz falan yok. Biz ne sağcıyız ne solcuyuz. Aslında bizim ne bok olduğumuz da belli değil.
Biziz biz. Lan sen ne bize Twitter atıyorsun öyle? Gel abi gel. Gel hadi hadi.
Hadi bakalım.
Uzat elini, uzat elini.
Ama gerçekten olabilir.
Biz iki bin yirmili yıllarda fırtına gibi estik. Her attığımız trendti. Ama şimdi yıl olmuş iki bin elli. Saç baş beyazlamış. Kişimizi bile tutamıyoruz. O dönemler çok eskide kaldı.
Vallahi işte tüm gün böyle güvercinlerle uğraşıyorum. Damda takılıyorum.
Ya çok iyi konuşuyorum.
Dünya boştur boş. Vallahi boş. He?
Ha, durup dururken.
Şimdi tek yaşıyorum. Bir tane pastanede çalışıyorum. Öyle geçinip gidiyorum kendime.
Biz mahallede ev yapımı içki yapıp satıyorduk. Oradan yolumuzu buluyorduk.
Yok ya, ne ev yapımı ilişkisi, öyle bir şey olur mu öyle saçma sapan. Şahin abi mi söyledi?
Mahsun dedi ki polis basarsa YouTube videosu çekiyoruz deriz. Oradan yırtarız dedi. Baktık milyon milyon izlendi. Mecburen komedyen olduk.
Kanalı sattığımızı Şahin abiye söylemedik. İzlemeler düşüyordu zaten, psikolojisi bozulmuştu.
Oo.
Öyle denetleden izlenmeyi bir miktar arttırıyorum. Sayfayı yenileyince de Bill Gates yaptı diyorum mecburen. Ne yapayım? Abi izleme fena değil, üç milyar.
Ne o biraz fazla değil mi?
Trende girdi ya, o yüzden herhalde.
Bırak bırak izlesinler izlesinler. İyi iyi. Dur bir yenileyek hele. Belki dört milyar olur. on bine düştü gene.
Ya ben düzeltiyorum, Bill Gates bozuyor, ne yapayım?
üç iki bir de Memo. üç iki bir de.
üç iki bir.
Oğlum Elon Musk.
Çünkü bir mi?
Bill Gates. Oğlum bak ikiniz bir oldunuz. Düşün lan yakamızdan. Oğlum hayırdır lan? Bize komplo mu kuruyorsunuz?
Bakış.
Sizi biz adam ettik lan. Memo bana anlattı. O kadar çok izlenip para kazanıyormuşuz ki YouTube bize para yetiştiremiyormuş.
Bir dönem izlenmelerimiz bayağı düşmüştü.
O yüzden reklam da alamıyorduk, para da kazanamıyorduk.
Bir gün Memo yanıma geldi dedi ki.
Abi ben kanalı bir miktar paraya sattım.
Dedim bir miktar mesela ne kadar bir miktar?
O elli bin milyon ama ben yüz bine sattım.
Dedim senin de emeğin var, al bu on bin lira da senin.
Hayda.
Bendeki ellinin üstüne koydum on bini, altmış bin liraya cebe attım.
Linç mi?
Helal.
Yok ya öyle linç bir şey yemedik. Bir ara böyle ufak bir şey oldu da herkes unutmuştu ya. Öyle hatırlatmaya da gerek yok.
Linç yedik tabii ya, yemez olur muyuz? Hatta yeni nesil bilmez. Anlatayım. Bir akşam Şahin abi çok içmiş, bir baktık story'de şeyini sallıyor. O hareketten sonra izlemeler yarıya düştü, abonelerin yarısı gitti, dislike yağmuruna tutulduk, reklam verenler de gitti.
Hayda.
Bir de basın açıklamasında Mahsun abi Şahin abiye destek amaçlı çıkardı, o da salladı. Neymiş, durumu normalleştirecekmiş. Takipçiler her gün Mahsun abinin evine malafat kokteyli atıyordu.
Yeni nesil bilmez. O dönem Instagram diye bir tane uygulama vardı.
Malap Malapat kokteyli mi? Allah'ım kahretsin. Malapat kokteyli çok iyi.
Reklam atıp beş yüz dolar para alıyorduk. Ne kadar şimdi dolar?
iki yüz elli yedi dolar şu an.
Düştü mü lan o kadar?
<laughs>
Yani şu anın yüz elli iki yüz bin lirası yapıyor. Ama çok reklam atmadık. Otu boku story atsaydık var ya, ne paralar kazanmıştı. Allah'tan Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Aydın'ın başlattığı bireysel emeklilik sistemine girdim de iki yıl sonra güzel bir miktar para alacağım. Bir de her ay maaş gibi bir şey alacakmışız. Bekliyoruz.
Biz bunca sene yine iyi dayandık. Bak Berkcan Güven'e, kağıt topluyor sokaklarda.
Hayda.
Şahin abi bizi hala ünlü sanıyor. Her hafta toplanıp video çekmeye gidiyoruz.
Biz zaten ülke olarak dünden
<laughs> Aşırı iyi muhabbetmiş bu arada. Şahin abi biz hala ünlü sanıyor, gidip topar video çekiyor. Ya bir de göbek yapmışlar ya Allah'ım.
hazırız. Hatta bununla ilgili fıkra var. Temele demişler ki şu maymunu ellere siker misin? kırk liram var olur mu demiş. Hepinizden davacıyım.
Tamam seninki bitti.
<laughs> Alaka ya.
Kalkabilirsin. Konuş Şahin abi.
altmış yaşına geldik, rezil rüsva oluyoruz artık. Söylesek mi kanalın kapandığını nedir? Günüm şöyle geçiyor. Hafta içi torunları parka götürüyorum. Hafta sonunda sokağa çıkma yasağı sebebiyle evde oturup gündemi takip ediyorum televizyondan.
Daha bitmemiş değil mi?
Suriye Yükseliş Partisi yüzde dokuz nokta bir oy alarak barajı geçemedi.
Hayda.
Meclise giremeyen parti yetkilileri, oyların tekrar sayılması için Yüksek Seçim Kurulu'na başvuracak. Bu yılın zam şampiyonu kuru fasulye kapsülleri oldu.
Ay.
Pazarda halkın nabzını sizler için tuttuk. İşte halkın tepkisi.
Ya bize fasulye yerine bu kapsüllerden yediriyorlar. Bu insanlar nasıl isyan etmiyor anlamıyorum ki.
Ya sen çıkar telefonu göster telefonunu.
Lan bunu telefonla alakası var ya, bir bitmediniz ya.
Bu sektörde birçok fenomen bizimle aynı kaderi paylaştı.
Asla bitmiyor ama değil mi?
Birçoğu da aramızdan ayrıldı. Rahmetli kendine müzisyen çok severdim. Haluk Tatar abi var, hala görüşürüz.
Ay. Allah uzun ömür versin.
Kendisi uzun yol şoförü. Ama yine de bu sektör kahpe.
Ay Haluk Tatar uzun yol şoförü mü olmuş? Ay Allah. Kemal rahmetli olmuş bu arada.
Yediğin işin ari gitmeyen insanlar aradığında telefonunu açmayabiliyor. Mesela bak arayalım. Enes'ten para isteyelim hadi.
Bir daha arayayım, açmadı. Yine açmadı. Sen kimsin oğlum benim telefonlarını açmıyorsun? Oğlum Barış, Özcan gelin lan.
Müthiş.
Gel. Gir şu WhatsApp'tan Enes Batur'u seç. Video yollayacağız. üç iki bir de.
Üç, iki, bir.
Lan Enes, video çekeceğiz dedin, geldim. Abi film yapacağız, oynar mısın dedin, oynadım. yüz milyon plaketi aldınız, götünüz mü kalktı lan?
Barış ve Özcan kardeşler.
Göndereceğin iki yüz lira oğlum. Gönder.
Gönderdim dedi.
Orkun'u arayalım, Orkun'u.
O açıyor.
Alo, Orkun nasılsın?
Müthiş.
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi, iki yüz lira göndersene. Sigara alacağım da iki yüz lira eksik.
Mahsun'cum çekimdeyim ben. Sonra sana bir miktar yollarım.
Bir miktar
Sigara alacağım diye iki yüz lira eksik. Ya muhteşem video. Öf. Gerçekten çok iyi. Oy Allah. Allah.
mesela ne kadar bir miktar?
Oldu, hadi bay.
Aramızda en vizyonlusu Jahrein çıktı. Adam bak milletvekili oldu. Bir dönem milletvekilliği yaptı. Bak kaç yıldır emekli maaşını yiyor. Biz de buradayız. İşte vizyon. Gündem dışında futbolu takip etmeye çalışıyorum ama futbolun eski tadı yok ya. Saçma sapan kuralları gelmiş. Yok yirmi yıl şampiyon olamayanın bir tane yıldızı alınıyor. Biz dördüncü yıldızı bekliyorduk, iki yıldıza düştük. Olan yıldız da gitti. Tadı yok ya.
Gençlere buradan tavsiyem...
Lan öldüm lan.
Okuyun oğlum, memur olun. Sırtınızı devlete yaslayın, emekli maaşınız olsun. YouTuber, YouTuber boş işler.
Bu ne lan? iki yüz lira mı?
Abi bir geç izlemeleri siliyor, ne yapayım?
Aç lan telefonu, şunlara bir video çekek aç. üç iki bir de Memo.
üç iki bir.
Oğlum Bill Gates.
Ya. Allah aşkına böyle gibi var. Ay, ay yarıldım. Allah sizi daha çok güldürsün inşallah ya. Of. <laughs> Muhteşem. Gerçekten koptum ya. <laughs> Üç, iki, bir de ben. Kardeşim iki yüz lirayla bir paket sigara alabiliyormuş anca. Ay Allah. Ay.
Hayırdır oğlum? Çocuğa sadaka mı veriyorsunuz? Buna lan iki yüz lira. He? Hayırdır oğlum, biz kimseye bir şey mi yapmışız? Oğlum bizim sayemizde adam oldunuz lan. O kadar parayı bizim sayemizde kazandınız lan. Oğlum sizi YouTube yapan biziz lan. Al paranı.
Bir gün hiç unutmam, barajın orada çekim yapıyoruz.
Dede, bu plaketi satalım mı?
Heh. Oğlum satılır mı? Bunun hatırası var.
Satan dede bir miktar para kazanırız.
Ya bir de bu bir miktar. Ya Allah'ım çok iyi. Öf. Ay.
Bir miktar mesela ne kadar bir miktar?
Bilmem.
Yo oğlum götür götür as oraya.
Ben net satarım bu arada.
Çocuk işte.
Öldüm ya Rabbim.
Biz aşı oldukça varyant çıkıyor. Varyant üstüne varyant çıkıyor. Sürekli aşı oluyoruz. yetmiş sekizinci doz oldum ya ben. Kevgire döndük hepimiz ya. Hala
Allah'ım bayılacağım ya Rabbim. Şimdi orta yerimden çatlayacağım yemin ediyorum ya. Benim iki tane şu olmuş. Of. Ay kusura bakmayın. Gel yok tutamıyorum kendimi asla. <laughs> Harika krize girdim. Bir de bu kevgire dönme olayına ben niyeyse çok aşırı gülüyorum bu olaya. Uf, iyiyiz çok şükür.
Sağlık Bakanı Oytun Bey diyor ki bir aya bitecek diyor. Ya biter. Nereye
<laughs> Sağlık Bakanı Allah'ım çok özür dilerim. <laughs> Ya, Sağlık, Sağlık Bakanımız da Oytun Bey olmuş. Oy Allah. Ay. Allah daha çok güldürsün. Yemin ediyorum ki <laughs> Allah daha çok güldürsün.
Ay öldüm öldüm burada, yemin ediyorum öldüm. Ay bu muhabbeti bir baştan anlayabilir miyiz? Çok iyi.
Çıkıyor. Varyant üstüne varyant çıkıyor. Sürekli aşı oluyoruz. yetmiş sekizinci doz oldum ya ben. Kevgire döndük hepimiz ya. Hala Sağlık Bakanı Oytun Bey diyor ki bir aya bitecek diyor. Ya biter. Nereye bitiyor? Ercüment Bey de hala tweet atıyor, on dokuz Mayıs'ı bekleyin aşının duyurusunu yapacağım diyor. Ercüment halledecekmiş. Lan oğlum otuz yıl ben uğraşsam ben kendim aşıyı bulmuştum evde kendi imkanlarımla. Çok teşekkürler. Umarım istediğiniz gibi bir şey.
<laughs> Allah'ım, her kelimesi müthiş. Her kelimesi, her sözü, her detayı müthiş ya. Allah'ım. Ay. <laughs> Anlayayım ben ne kötü kötü. Tükendim. Vallahi. <laughs> Yeter. Nasıl baktıkça diyorum susarım daha beter oluyor. Ay çok kötü krize girdim. Allah. Of. Kusura bakmayın ne olursunuz. Vallahi tutamadım. <clears throat> Ay, geleceğim kendime şimdi. <laughs> Ben daha beter çatladım. Ben gerçekten orta yerimden çatladım. Of. Allah. Memo <laughs> çekip. Bakacağım her şeye bakacağım. Hı, canım.
Lan oğlum otuz yıl ben uğraşsam ben kendim aşıyı bulmuştum evde kendi imkanlarımla. Çok teşekkürler. Umarım istediğiniz gibi bir şey çıkmıştır.
Çok güzel oldu Masum Bey. Ee, biz teşekkür ederiz. Bu arada biz Mehmet Bey'e bir miktar para bıraktık, bilginiz olsun.
Bir miktar mesela ne kadar bir miktar?
on beş bin lira bıraktık biz kendisine.
Lan oğlum bak bak lan olur mu lan böyle bir şey? İnsan abisini kazıklar mı lan? Şerefsiz namussuz haysiyetsiz. Bak bana bin lira para vermiş ya. Sabahtan akşama da ben burada bak size konuştum. Abi oraya çıkalım buraya çıkalım diyor şerefsiz namussuz.
<laughs> Bin lira para. Of. Ay Allah'ım. Bittim. Vallahi bittim.